Bugün FIFA'nın 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar, dün akşam yanlış bilmiyorsam şey olmuş, güncelleme gelmiş. Çünkü oyun bayağı bir değişmiş. <clears throat> Görevlerdeki ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar, ben ödülleri toplamayı sevmiyorum. Yapıyorum ama. İşte arkadaşlar, Totti. Ben bu akşam sabah oynadım biraz. İşte çok güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim. Şunlarla arkadaşlar şimdi tekrar oynayalım. Şunları arkadaşlar kazanan kazana. Örneğin şurada kaç tane toplasak? 25 25 yani 75 tane veriyorlar. 150 oluyor arkadaşlar. Buradan bir tane açalım hemen yaptıktan sonra. Totti fişleriyle açılıyor. Biraz internet sıkıntısı var. Açıldı. Arkadaşlar, şu anda vurduğum oyuncu Barkart. Pazardan alabilirsiniz. 180 bin lira, çok ucuz. 84'lük santrafor. 84'lük santrafor yani forvetiniz varsa, pahalıysa satın. Bence bunu alın. İşte ödülümüzü aldık. Şimdi diğer antrenman. Burada da for puanı veriyor arkadaşlar. Bunlarla ilerleyebiliyorsunuz. İlerledikçe oyuncular var, takas edip oyuncunun diyelim 86 mı öyle bir şey veriyor, tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar açıldı. Şimdi bunun dediklerini yapalım. Arnold Alexander. Tamamlandı. Yani arkadaşlar bunların yapılması kolay. Yapın bence. Tavsiye ediyorum. Günlük görevler arkadaşlar bunlar burada yazıyor. Beceri oyunların ve maçlar her 12 saatte bir sıfırlanıyor. Yani her 12 saatte bir bunlar değişiyor. Gene alabilirsiniz. Yani günde iki kez olduğu için. Bu da açılıyor. Yine Arnold. Alexander Arnold. Harika vurdu. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz FIFA oyuncusunu yazabilirsiniz. Yazın bence. Bak hepsini okuyacağım.
Şurayı da tamamlayalım ve maçı da atalım. Bitsin. Atak pozisyonları. Doku. Arkadaşlar ben bu dokuyu da 86'lık sol kanat bence alın. Pazar baya düştü. 250 bin aldım dokuyu. 86'lık sol kanat. Vay kötü oynuyormuş. Werner. Timo Werner. Burkhardt ve arkadaşlar Doku çok ucuza satılıyor. Burkhardt 84'lük forvet. Doku ise 86'lık sol kanat. Şimdi zaten takımda göreceksiniz, maç yapalım. Arkadaşlar açıldı işte benim takımım. Rakibin takımı Burak Yılmaz falan var. İşte arkadaşlar Burkhardt ve Doku. Niye şu kötü oynuyor? İşte gol Burkhardt. 84'lük santrafor. 180 bin lira arkadaşlar, çok ucuz. Kısmen belki pazardaki en ucuz 84'lük oyuncu olabilir. Doku da öyle. Ama Doku biraz daha pahalı. Doku, Burkhardt, Doku kaçtı aradan. Burkhardt, yine Doku. İşte <clears throat> 1-1 oldu. Maç. Rakitic. Hakan Çalhanoğlu dışarı attı. Arkadaşlar böyle FIFA videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Burkhardt. Arnold kaçırdı. Hakan. Rakitic. Andre geldi. Alaba. Hakan. Werner. Burkhardt kaçtı aradan. Burkhardt gidiyor. Burkhardt'tan Werner'e. Timo Werner. Werner. Burkhardt dışarı attı.
<clears throat> Dakika 70. Pulisic. Arkadaşlar Doku'yu aldığım için Pulisic'i orta sahada oynatıyorum. Yani taç. Timo Werner. Hakan gidiyor. Hakan dışarı attı. Bu maçı yenmemiz lazım arkadaşlar. Alaba indirdi. Foden. Arnold gidiyor. Arnold. Alexander Arnold. Çekti. Arnold vurdu, kaleci kurtarıyor. Doku. O Hakan. Öf. Buran Bamba. Bamba geçti rakibini. Arkadaşlar iyi gidiyorlar. Gol yememiz lazım. Burak. Rakitic orada. Offside bayrağı ya da foul yaptım. Burak harika vurdu ama dışarı. 90 artı 5 arkadaşlar, gol atmamız lazım. Alaba. Dani Alaba. Hakan gidiyor. Ondan da Werner. Timo Werner. Werner. Barkart'ı gördü. Nasıl pas ya? Barkart'a gitti. Maç 1 bitti arkadaşlar. Son uzatmalar var. Evet. Timo Werner, Bat, Burkhardt, Sanchez verdi. Yılmaz, Burak Yılmaz, David. Dakika 104, sanırım penaltılara gidecek maç. Merkez ceza sahasında top dışarıda.
Doku verdi Nuno Mendes. Mendes gidiyor. Nuno Mendes. İkinci uzatmalar yarısındayız. Werner Doku'ya doğru. Doku'da anlatayım o Werner. Werner kendisi gitmeye çalıştı. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmıştım. Gol atayım dedim. Çok uzun oldu ondan. 2-1 oldu. Penaltılara gitmiyorum maç. Mendes girdi araya. Arkadaşlar Nuno Mendes'in piyasası çok düşüyor. Biz aldığımızda 7-10 milyon falandı. Şimdi olmuş 2,5 milyon. Arkadaşlar maç bitmek üzere. Arkadaşlar 3. gol attım. Arkadaşlar kazandım. Maç bitti. Toty ver işte. Toty fişi. Bakalım arkadaşlar, açabiliyoruz. Bir tane açalım. Arkadaşlar açıyorum. Bir saniye dondu telefon. Açıyorum. Açtım arkadaşlar ve oyuncu geliyor sanırım. 87 sol kanat Arezabal. 2,5 yani 3 milyon değerinde Arezabal çıktı. Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.